Merhaba arkadaşlar, yedi ay aradan sonra tekrar sizin karşınızdayım sesimle. Biliyorum sizleri çok fazla beklettim ama yaşadığım ciddi olayı da hepiniz biliyorsunuz. Paylaşımlarda bulundum sizinle. Şimdi kaldığımız yerden başlama vakti geldi. Ve Barbar Conan'ın Kara Dev isimli öyküsüne kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi dördüncü bölümünü seslendireceğim sizler için. Umarım keyifle dinlersiniz. Ordu yeniden harekete geçtiğinde şafak henüz sadece doğu ufkundaki bir beyazlıktan ibaretti. Kabile üyeleri uzun yolculuklarından dolayı tökezleyen atlarla yanlarına gelmiş ve çöl ordusunun Altaku kuyusunda kamp kurduğunu haber vermişlerdi. Böylelikle askerler de at arabası sıralarını geride bırakıp hızlı bir tempoyla tepeleri tırmanmaya başlamıştı. Yasmela da onlarlaydı. Kadının bakışları endişe doluydu. Tarif edilemez korkusu daha da berbat bir hal almıştı. Çünkü evvelsi gece Şemli adamın gösterdiği sikkeyi tanımıştı. Yozlaşmış Zugit tarikatının gizli gizli bastırdığı, üzerinde üç bin yıl önce ölen bir adamın yüzünü taşıyan sikke. Yol, sarp uçurumların ve yalçın kayalıkların arasından kıvrılarak ilerliyordu. Orada burada birkaç köy vardı. Bir araya toplanmış ve çamurla tutturulmuş taş evler. Kabile üyeleri arkalarına katılmak için evlerinden dışarı fırlıyordu. Böylece tepeleri aşmadan evvel orduya üç bin vahşi okçu katılmış oldu. Tepeler ansızın sona erdi ve güneye doğru inen uçsuz bucaksız düzlükte soluklandılar. Güney yamaçları iyice dikleşiyor, Kot'un dağlık bölgeleriyle güney çölü arasında belirgin bir coğrafi sınır oluşturuyorlardı. Bu tepeler dağlık bölgelerin kıyısıydı ve neredeyse hiç bozulmadan bir duvar gibi uzanıyorlardı. Çıplak ve virane olan bu kısımlarında ise görevleri kervan yollarını korumak olan Zahemi kavmi yaşıyordu sadece. Tepelerin ötesinde çıplak, tozlu ve kurak çöl uzanıyordu. Yine de ufukta Altaku kuyusunu ve Natok'un ordusunu görmek mümkündü. Ordu artık Şam'la geçidine, yani hem kuzey ve güney ülkelerinin servetinin aktığı hem de Kot, Korja, Şem, Turan ve Stikya ordularının yürüdüğü yola yukarıdan bakıyordu. Tepelerin oluşturduğu kale duvarı burada kesintiye uğruyordu. Kayalık çıkıntılar çöle doğru çıkıntı yapıyor, çorak vadiler oluşturuyor, kuzey sınırını sarp uçurumlarla kapatıyordu. Biri hariç, geçit. Daha çok tepelerde öne doğru uzanan bir ele benziyordu ve birbirinden ayrılan iki parmağı yelpaze şeklinde bir vadi oluşturuyordu.
Parmaklar her iki yanda yayvan birer sırta dönüşmekteydi. Dışa bakan tarafları dimdik, içe bakan kısımları ise yokuştu. Vadi daraldıkça yukarı doğru eğim kazanıyor ve her iki yanındaki bayırları birer su yatağıyla bölünen bir platoya dönüşüyordu. O noktada bir kuyuyla Zahamiler tarafından mesken edinilen birkaç taş kule bulunuyordu. Conan atının dizginlerine asılıp durdu. Çelik zırhını çıkartmış ve daha aşina olduğu zincir zırhı kuşanmıştı. "Neden durdun?" diye sordu Tespides atını durdurarak. "Onları burada bekleyeceğiz," diye yanıtladı Conan. "Bir şövalyeye yakışan davranış dosdoğru üzerlerini sürüp onları karşılamaktır," diye çıkıştı Kont. "Bizden sayıca üstünler," diye yanıtladı Kimeryalı. "Ayrıca o tarafta su yok. Platoda kamp kurup şövalyelerim ve ben vadide kamp kuracağız," diye karşı çıktı Tespides öfkeyle. "Biz öncü kıtayız ve bazılarının aksine paçavralara sarılmış bir çöl sürüsünden korkmayız." Conan sadece omuzlarını silkmekle yetindi ve öfkeli kont atını sürerek oradan uzaklaştı. Amalrik adamlarına bağırarak durmalarını emretti. Sonra da parıltılı zırhların içindeki şövalye grubunun yokuştan aşağı inerek vadiye girişini izledi. Aptallar! Çok geçmeden mataraları boşalacak ve atlarına su vermek için tekrar yukarı çıkmak zorunda kalacaklar. Bırak gitsinler, dedi Conan. Benden emir almak zorlarına gidiyor. Köpek kardeşlerimize koşun takımlarını gevşetip dinlenmelerini söyle. Zorlu ve hızlı bir yürüyüş yaptık. Atlara su verin ve bir şeyler yiyin. Gözcü göndermelerine gerek yoktu. Çöl her şeyi gözler önüne seriyordu. Gerçi o anda görüş alanı güney ufkunu beyaz bir kütle halinde kaplayan alçak bulutlarca kısıtlanmıştı. Tek düze manzara sadece tüyün birkaç kilometre içindeki taş harabeler tarafından bozuluyordu. Söylentiye göre orası kadim bir Stigya tapınağının kalıntılarıydı. Conan okçulara atlarından inmelerini ve kabile savaşçılarıyla birlikte bayıra sıralanmalarını emretti. Korajalı mızraklı piyadeleri ve paralı askerleri de platodaki kuyunun yanına yerleştirdi. En geride, yani tepe yolunun platoya çıktığı noktadaysa Yasmela'nın çadırı bulunuyordu. Görünürde hiçbir düşman olmadığından savaşçılar rahatlarına baktılar. Miğferler çıkarıldı, zincir başlıklar zırhlı omuzlara döküldü ve kemerler çözüldü. Etlerini kemirip içki tulumlarını kafaya dikerlerken müstehcen şakalar havada uçuştu. Tepe halkı da bayırlara kurulup zeytin ve hurma yedi. Amalrik bir kayanın üzerine oturan ve başlığını çıkaran Kimeryalı'nın yanına gitti. Kabile halkının Natok hakkında anlattıklarını işittin mi Conan? Diyorlar ki Mitra aşkına tekrar bile edilemeyecek kadar çılgınca. Ne düşünüyorsun?
Bazen tohumların yüzyıllar boyunca hiç bozulmadan toprakta durduğu olur, diye yanıtladı Conan. Ama Natok kesinlikle bir insan. Ben o kadar emin değilim, dedi Amalrik. Her neyse, saflarını tecrübeli bir general kadar iyi düzenledin. Natok'un şeytanlıklarıyla dikkatsizliğim yüzünden karşılaşmayacağımız kesin. Mitra adına hava amma da sisli. İlk başta onu bulut sanmıştım. Baksana nasıl da deviniyor, dedi Conan. Bulut gibi görünen şeyler aslında büyük, çalkantılı bir okyanus gibi kuzey yönünde hareket eden ve çölü hızla gözlerden saklayan kalın bir sis tabakasıydı. Çok geçmeden Stikya Tapınağı'nın harabelerini de kaplayarak yoluna devam etti. Ordu bu olayı hayretle izliyordu. Eşi benzeri görülmemiş, doğal olmayan ve açıklanamaz bir şeydi bu. Gözcü göndermemizin bir faydası olmaz, dedi Amalrik. Hiçbir şey göremezler. Sisin kenarları tepelerin eteklerine çok yakın. Çok geçmeden hem tüm geçidi hem de bu tepeleri kapla. Yaklaşmakta olan sisi giderek artan bir asabiyetle izleyen Conan aniden yere çöküp bir kulağını yere dayadı. Ardından telaşla ayağa kalkıp bir küfür savurdu. Atlar ve savaş arabaları, binlercesi, yer, nalların altında sarsılıyor. Hey oradakiler! Sesi tüm vadide gök gürültüsü gibi yankılanarak dinlemekte olan adamların dikkat kesilmesine neden oldu. Miğferlerinizi giyip mızraklarınızı kuşanın sizi köpekler! Hizaya girin! Savaşçılar çabucak sıraya girer. Miğferlerini başlarına geçirir ve kalkanlarını hazırlarken sis artık işe yaramayan bir şeymiş gibi yok oluverdi. Doğal bir sisin yapacağı gibi yavaşça çekilip gideceğine, üfleyerek söndürülen bir mum alevi misal bir anda ortadan kayboldu. Sadece bir saniye önce tüm çöl devinen, dağ gibi yükselen, yumuşacık görünüşlü kat be kat sislerin altındaydı. Şimdi ise çorak çölün üzerinde asılı duran bulutsuz gökyüzünde güneş parlıyordu. Ama önlerinde uzanan arazi artık boş değildi. Tam aksine savaşın o hararetli deptebesiyle tıklım tıklımdı. Tepeler muazzam bir haykırışla sarsıldı. Şaşkına dönen izleyiciler ilk bakışta altından ve bronzdan yapılma ışıltılı bir denize baktıklarını zannettiler. Sivri uçlu çelikler binlerce yıldız gibi göz kırpıyordu. Güneşin altında ışıl ışıl parlayan uzun saflar halindeki düşman ordusu sisin bir anda ortadan kalkmasıyla birlikte olduğu yerde dona kaldı. En önde Stikya'nın vahşi atları tarafından çekilen savaş arabalarının oluşturduğu uzun bir sıra yer alıyordu. Her birinin başında birer sorguç bulunuyordu. Esmer kolları boğum boğum kaslarla dolu, üstü çıplak sürücüleri yere sağlam basıp arkaya doğru kaykıldığında kişneyip şaha kalkıyorlardı. Sürücülerin yanındaki savaşçılar uzun boylu, şahin yüzlü tiplerdi. Üzerinde altın birer küre taşıyan hilallerle süslenmiş bronz miğferler giyiyorlardı.
Ellerinde güçlü yaylar vardı. Bunlar sıradan okçular değil, güneyin savaşmak ve avlanmak için doğan oklarıyla aslan avlamaya alışkın soylu halklarıydı. Onların arkasında yarı vahşi atların üzerindeki yabani adamlardan oluşan karışık bir güruh vardı. Kuşun, yani Stikya'nın güneyindeki çayırlıklarda kurulan ilk siyahi krallığın savaşçılarıydı bunlar. Kapkara, esnek ve çevik vücutları güneş ışığının altında parlıyor, ne eğer ne de dizgin kullanarak anadan üreyen at biniyorlardı. En arkadansa tüm çölü kaplıyormuş gibi gözüken devasa bir kalabalık geliyordu. Şem'in binlerce savaşçıoğlu, pullu zırhlar ve silindirik miğferler giymiş sıra sıra atlı, Nipir, Şumur, Eruk ve diğer kardeş şehirlerden gelen Aşuri savaşçıları, beyaz cübbeler içindeki göçebe kabileler. Saflar dönüp durmaya başladı. At arabaları kenara çekilirken ordunun ana kolu tereddütlü adımlarla öne çıktı. Vadideki şövalyeler atlarına binmişti ve Kont Tespides dört nala Conan'ın yanına çıkıyordu. Kont atından inmeye tenezzül etmeden çabucak lafa girdi. Sisin kalkması onları şaşkına çevirdi. Şimdi saldırma zamanı. Kuşların yayı yok ve tüm ordunun yolunu tıkıyorlar. Şövalyelerin yapacağı bir saldırı onları gerisin gerişen taraflarına püskürtür ve düzenlerini bozar. Beni takip edin. Bu savaşı tek bir darbeyle kazanacağız. Conan başını iki yana salladı. Eğer karşımızdaki sıradan bir düşman olsaydı sana katılırdım. Ama düşmanımızın şaşkınlığı sadece bir aldatmaca. Bizi aşağı çekmek istiyorlar. Bunun bir tuzak olmasından endişeleniyorum. Yani harekete geçmeyi ret mi ediyorsun? Diye bağırdı Tespides yüzü hiddetle kararırken. Mantıklı ol, dedi Conan. Buradayken pozisyon avantajımız... Tumturaklı bir küfür savuran Tespides geri dönüp atını dört nala sürerek sabırsızlıkla bekleyen şövalyelerin yanına döndü. Amalrik başını iki yana salladı. Gitmesine izin vermemeliydin Conan. Ben bak orada... Conan bir küfür savurarak ayağa fırladı. Tespides adamlarının yanına varmıştı. Coşkulu sesini zar zor duyuyorlardı fakat yaklaşan orduyu işaret ederken vücut dili yeterince açıktı. Derken beş yüz karga indirildi ve çelik zırhlarla bürünmüş süvari birliği vadiden aşağı doğru yıldırım gibi inmeye başladı. Yasmela'nın çadırından koşarak gelen genç bir uşak hevesli ve tiz bir sesle Conan'a seslendi. Lordum, prenses neden Kont Tespides'i takip edip ona destek vermediğinizi soruyor. Çünkü ben o kadar aptal değilim, diye söyledi Conan. Tekrar kayaya oturur ve iri bir budu kemirmeye başlarken.
Emir komuta sendeyken daha aklı başında davranıyorsun, dedi Amalrik. Bu tür çılgınlıklar her zaman senden gelirdi. Evet, çünkü o zamanlar düşünmem gereken tek hayat benimkiydi, diye yanıtladı Conan. Şimdi ise o da neyin nesi? Düşman ordusu durmuştu. En uçtaki kanadından bir savaş arabası fırladı. Sürücüsü binekleri delicesine kamçılıyordu. Arabadaki diğer kişi cübbesi rüzgarda hayaletimsi bir şekilde uçuşan uzun boylu bir adamdı. Kucağında altından yapılma büyük bir kap taşıyordu ve içinden güneş ışığının altında kıvılcımlar çıkaran ince bir bulut saçılıyordu. At arabası düşman ordusunun önündeki boşluğu boylu boyunca kat etti ve gümbürdeyen tekerleklerin arkasındaki kumların üzerinde bir yılanın parıltılı izine benzer uzun, ince bir toz demeti bıraktı. Bu Natok, dedi Amalrik bir küfür savurarak. Yine ne gibi bir cehennem tohumu ekiyor. Atağa kalkmış olan şövalyeler pervasız hızlarını azaltmadı. Elli adım daha attılar mı mızrakların ucu hala yukarı dönük olan dağınık ve hareketsiz kuş saflarına şiddetle çarpacaklardı. En öndeki şövalyeler kumların üzerindeki parıldayan çizgiye ulaştı. Kıvrılıp duran havabisçeye önem vermediler. Lakin atlarının nalları toza değer değmez ortaya çakmak taşına çarpan çelik etkisi çıktı. Ama çok daha korkunç bir sonuçla. Çöl, o dağınık çizgiden yayılıyormuş gibi görünen beyaz bir alevin neden olduğu muazzam bir patlamayla sarsıldı. Şövalyelerin en ön safı bir anda alevler tarafından yutuldu ve hem atlar hem de çelik zırhlı binicileri bir kamp ateşine yakalanan haşereler gibi büzüştü. Hemen ardından arka saflardaki yoldaşları kömüre dönmüş bedenlerin üzerine yığıldı. Pervasız süratlerini kontrol altına alamayan şövalyeler ardı ardına kalıntıların üzerine devrildi. Gerçekleştirdikleri saldırı ürkütücü bir anilikle zırhlı adamların çığlık çığlığa bağırdığı, atların ezilerek can verdiği bir karmaşaya dönüştü. Düşman ordusu şaşırmış numarası yapmayı bırakıp düzenli saflar oluşturmaya başladı. Vahşi kuşlar bocalayan şövalyelerin üzerine atılıp yaralıları mızraklarıyla deştiler. Taştan ya da demirden yapılma çekiçleriyle miğferlerini yardılar. Her şey o kadar hızlı olup bitmişti ki tepelerdeki izleyiciler şaşkınlıktan dona kalmıştı. Derken düşman ordusu ikiye ayrılıp kömürleşmiş ceset yığınının etrafından dolanarak harekete geçti. Tepedeki adamlardan biri bir çığlık attı. "Bunlar insan değil, iblislerle savaşıyoruz." Tepenin her iki yanındaki adamlar dalgalandı. İçlerinden biri koşarak platoya indi. "Kaçın, kaçın!" diye bağırdı ağzından köpükler saçarak. Hırıldayan Conan hızla ayağa kalkıp elindeki but kemiğiyle adamın yüzüne okkalı bir tane patlattı. Ağzı yüzü kan içinde kalan adam yere yığıldı. Conan kılıcını çekti, kıstığı mavi gözleri tehditkar bir şekilde parlıyordu. "Yerlerinize dönün. Eğer geriye doğru bir adım daha atacak olursanız onun kellesini uçururum. Savaşın lanet olasıcalar."
Hengame başladığı hızla sona erdi. Conan'ın öfkeli kişiliği korkulu kalabalığın üzerinde bir kova buzlu su etkisi yaratmıştı. "Yerlerinize geçin!" diye emretti. "Ve oradan ayrılmayın. Bugün hiçbir insan ya da iblis Şam'la geçidini aşamayacak." Platon'un kıyısının vadinin bayırına dönüştüğü noktaya toplanan paralı askerler kemerlerini sıkıp mızraklarını kavradılar. Bineklerinin üzerindeki süvariler hemen arkalarındaydı. Kroja'nın mızraklı piyadeleri ise destek kuvvet olarak bir köşede bekleyişe geçti. Çadırının eşiğinde duran ve ağzını bıçak açmayan Yesmena'nın gözünde kalabalık çöl ordusuyla karşılaştıklarında bir avuç zavallı askerden fazlası değillerdi. Conan mızraklı piyadelerinin yanına geçti. Okçuları yaylım ateşi yaparken düşmanın savaş arabalarıyla bayıra tırmanmayı göze alamayacağını biliyordu. Fakat düşman atlarının bineklerinden indiklerini görünce homurdandı. Bu vahşi adamlar bir erzak konvoyuna sahip değillerdi. Eyer kayışlarından mataralar ve heybeler sarkmaktaydı. Şimdi de sularının son kısmını içiyor ve mataralarını bir kenara atıyorlardı. Bu bir ölüm kapanı, diye mırıldandı düşmanları yaya olarak dizilmeye başladığı sırada. İşte şimdi bir süvari akını başlatmayı isterdim. Yaralı atlar etrafta koşuşturup dizilişlerini mahvederdi. Düşman ordusu devasa bir kama oluşturdu. En uçta Stikyalılar, ortada zırhlı Aşuri savaşçıları, kenarlarda da göçebeler bulunuyordu. Birbirlerine yakın durarak kalkanlarını kaldırdılar ve hücumlarına başladılar. En geride bulunan hareketsiz bir savaş arabasında uzun boylu bir silüet duruyor, cübbeli kollarını yukarı kaldırarak korkunç bir zikirde bulunuyordu. Ordu vadinin geniş ağzına girer girmez tepe halkı yaylarını saldı. Korunaklı formasyonlarına rağmen onlarca adam cansız halde yere yığıldılar. Stikyalılar yaylarını bıraktı. Miğferli başlar şiddetli ok yağmuru karşısında aşağı eğildi ve kara gözler kalkanların köşesinden dik dik baktı. Merhametsiz bir dalga halinde düşen silah arkadaşların cesetlerinin üstüne basa basa geldiler. Fakat Şemliler buna kendi yaylarını salarak karşılık verdi ve gökyüzü ok bulutlarıyla karardı. Büyücünün ne gibi bir dehşeti gün yüzüne çıkartmakla meşgul olduğunu merak eden Conan, dalgalanan mızrak denizinin üzerinden şöyle bir baktı. Natok'un da tıpkı diğer tüm büyücüler gibi savunmadan çok saldırı konusunda daha korkutucu olduğunu bir şekilde hissediyordu. Ona açık açık hücum etmek, intihara davetiye çıkarmak anlamına gelirdi. Yine de düşman askerlerini ölümüne saldırmaya yeten şeyin büyü olduğuna kuşku yoktu. Yaklaşan orduya verilen tahribatı gördüğünde Conan'ın nefesi kesildi. Kama düzeninin iki kenarda neredeyse tamamen kaybolmuştu ve vadi şimdiden cesetlerle dolup taşıyordu. Buna rağmen hayatta kalanlar ölümden bir haber deliler gibi üstlerine gelmeyi sürdürüyordu.
Sayıca üstün olan yayları uçurumların kenarlarına konuşlanmış olan okçuları ezici bir yenilgiye uğratmaya başladı. Havada süzülen ok bulutları giderek hız kazanıyor, tepeli okçuları siper almaya zorluyordu. Düşman ordusunun ilerleyiş sekteye uğramayınca paniklemeye ve gözleri tuzağa düşmüş kurtların gibi parlarken yaylarını çılgınca kullanmaya başladılar. Devam edecek.